SAYKİ, SAYKİ gözlerinden akıyordu gönlümün nehri. Aynaların kırıldığı yerden yakaladım gülüşlerini. Sessizliğin gönlünde yanıyorduk. Sessizliğin gönlünde yıkanıyorduk. Ve yaralarımızın kabuk tuttuğu en hassas yerinden kanıyorduk. SAYKİ Nuh'un tufanından kopup gelen son umutlu gözlerin, tutunduğum adı konmamış bir çocuktu aşk. Ölümü beklenirken inadına büyüyen, yolumuz sevgiden geçiyordu, çarpıştık birden. SAYKİ en güzel türküleri kundağında sallarken ahlarımız, acılarla doğranan yaraların umutlarını sevgiye sarıp umursamaz bir aşkın devasa olacaktık. SAYKİ soluk soluğa koşarken arta kalan nefestik, tükenen zamanların maratonunda ve ilacıydık ağrıyan yüreklerimizin Eylül sonunda. Bütün keşkeleri yakmak için iyiliklerin ocağında bıraktık kendimizi güneşin avuçlarına. SAYKİ yağmur yüklü bulutlar gibiyiz şimdi. Üstümüzde kanat çırpar yıldızlar. Yağsak üşürüz, yağmasak kurak. Bu sevdalar çıkmaz sokak. Vurgun yedi gelincik, erken geldi kışımız. SAYKİ tarihin en derininden savaşa savaşa, at koşturarak uçsuz bucaksız bozkırlarda kan damlaya damlaya, medeniyet medeniyet, çağ çağ süzüldük eleğin tellerinden. En zifiri karanlıkları yarıp geldik. Koynumuzda bir güneş getirdik. Kışa inat, baharı yeşertmeye. SAYKİ Eylül'ü sakladık her nüsubetten. Gelinciyi koruduk doludan, kardan, helal getirmedik saçlarının teline. Yeniden doğdu köklerinden. SAYKİ Hiç gitmedin, gitmedik. Hiç bitmedin, bitmedik. Bir gülüş gördük uyandık. Ölümüne dayandık her acıya, her yangına ve işte yine ve işte yeniden gelincik ve gelincik kızılı, Eylül ve Kartal. Say ki ben bunca zaman sendeydim. Sen bende olduğun gibi yüreğinde sızı, alnında ter, dilinde tat, gönlünde murat. Say ki hiçbir şey olmadı ve asla olmayacak. Bu can, bu can asla sensiz, sensiz ölmeyecek.